Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Canavar Avcısı Oburcuk kitabını okuyacağız. Kitapları severim. Kim sevmez ki? Büyük kitapları, küçük kitapları hepsini severim ama canavarları anlatan kitapları okumaya doyamam. En çok da kitap canavarları hakkında olanları severim. Yok artık. Olamaz. Kendi hikayesinden kaçıp kayıplara karışan ve ne bulursa midesine indiren bir kitap canavarı var burada. Nereye gitmiş olabilir? Oburcuk. Ah Oburcuk, işte burada. Üstelik sayfaları yiye yiye en sevdiğim bilim kitabımın içinden çıkmış. Düştüm peşine seni obur kitap canavarı. İmdat, burası çok sıcak. Ah Oburcuk, kitabımın içinden çıkıp gider misin lütfen? Bak ne hale geldi. Güneş, Güneş sistemimizin merkezinde bulunan büyük bir yıldızdır. Dünyanın da içinde olduğu 8 gezegen Güneş'in etrafında döner. Güneş, dünyadan yaklaşık 149 milyon 600 bin kilometre uzaklıktadır. Bu da dünyayı biz canlılar için yaşanılabilir bir gezegen kılan kusursuz bir uzaklıktır. Ne çok sıcaklarız ne de çok üşürüz. Üstelik güneş çok büyüktür. Dünyadan neredeyse 110 kat daha geniştir. Hey, bu bir insan için küçük, insanlık için dev bir adım. Canavar. Bu ay, dünyanın güneşin etrafında dönmesi gibi ay da dünyanın yörüngesinde döner. Ay gezegenimizden 384.403 kilometre uzaklıktadır. Üzerinde pek çok krater ve dağ vardır. Çıplak gözle baktığımızda ay yuvarlak gibi görünebilir ama aslında yumurta şeklindedir. Biz ayın dünyaya bakan en geniş yüzünü görürüz. Oo, ortalık fena karışacak gibi. Bekle bekle, bu eğlence bensiz olmaz. Köpekler. Arkadaş canlısı evcil köpeklerin tarih öncesinde yaşayan vahşi bir kurt türünden geldiğine inanılıyor. Bu onların inanılmaz işitme duyularını ve muhteşem koku alma duyularını açıklıyor. Bir insanınkinden 4 kat daha güçlü koku alabiliyorlar. Bir köpeğin bıyıkları o kadar hassastır ki havadaki titreşimleri bile hisseder. Bu da köpeği her türlü tehlikeye karşı uyarır. Hey Bay Aslan, onu kovalıyor olman gerekmez mi? <laughs> Ah şu kediler. Kediler ilk olarak Antik Mısır'da vahşi bir kedi türünden evcilleştirildiler. Aslanlar, kaplanlar ve leoparlar kedi ailesinin bir üyesidir. Onlardan büyük kediler diye bahsedilir. Aslanlar yaklaşık 15 bireyden oluşan sürü adı verilen ailelerde yaşarlar. Sürü halinde avlanan çok zeki hayvanlardır. Aslanların kükremeleri motorlu çim biçme makinesinden neredeyse 25 kat daha güçlüdür.
Resimler. Oburcuk ejderhayı serbest bıraktı. Bu hikayenin sonu hiç iyi bitmeyecek. Kitap canavarlarından daha lezzetli atıştırmalık mı olur? Ah, resimler. Tarihin başlangıcından beri insanlar duygularını ve düşüncelerini göstermek için resim çizmişlerdir. Çizimler hikayelere görsel anlam katarlar. Bulunan ilk çizimlerden bazıları mağara adamlarının mağara duvarlarına yaptıkları resimlerdir. Günümüzde insanlar bir resim yaratmak için boyalardan fırçalara, bilgisayarlardan fotoğraf makinelerine pek çok şey kullanıyorlar. Ve sözcükler. Sözcükler etrafımızı saran dünyayı açıklamamıza ve insanlar şekiller gibi şeyleri nasıl gördüğümüzü tarif etmemize yardımcı olurlar. Renkleri anlatmak için bile sözcükleri kullanırız. Renklerin dünyası. Hadi gitme zamanı. İmdat, bir şey gemimizden kocaman bir ısırık alıp delik açtı. İçimde batıyoruz gibi bir his var. Az kalsın yakalıyordum. Şimdi nerede yaramaz obur şey? Umarım tüm renkleri karıştırmamıştır. Mavi, farklı tonları olan ana renklerden biridir. Havalı bir renktir. Genellikle denizi ve gökyüzünü çağrıştırır. Oo, ne yaramaz canavar bu böyle. Canavar balonumuzu hapur hupur yedi. Balonu boş verin. Ejderha geliyor. <laughs> Renkleri karıştırmak ne kadar da eğlenceliymiş. Bir daha yapsana oburcuk. Bu sarı, farklı tonları olan ana renklerden biridir. Sıcak bir renktir. Genellikle mutluluk ve güneşi çağrıştırır. Aa, eyvah, çok aç bir ejderha bize doğru geliyor. İnanamıyorum. Yok artık. Ejderha bizi buldun. Beni bekle oburcuk. Hadi benimle say. 1, 2, 3, 4, 5 yarasa. Geri dön, seni yiyeceğim. 1, 2, 3, 4 bisiklet. Çabuk sayfayı hemen çevir. Olamaz. Buradan hemen çıkmalıyız. 1, 2, 3 robot. 1, 2 tavşan. Bir roket. Ah, ve bir delik. İyi düşündün oburcuk. Yaşasın. Sonunda eve dönebildim. Teşekkürler oburcuk. Sayende eğlenceli bir gün oldu. Hoşça kal. Merak ediyorum. Acaba şimdi hangi kitabın içine dalacak? Hikayemiz burada sona erdi. Bir sonraki hikayede görüşürüz. Kitaplığına bak. Belki de oburcuk şu an senin kitapların arasındadır. Hoşça kal.